Birlikte Among Us'ta Demir'le birlikteyiz. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, her zamanki gibi kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hızlıca başlatalım.
Cümle alemiz burada. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Start ne?
Start dedim zaten, yarım saattir adamlar çıktığı için I am ready diyorlar da ben anlamıyorum sanki I am ready olduklarını. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bakalım kim katil çıkacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Demir'le merak edip bekliyoruz, değil mi Demir'cim?
Evet, buyurun.
Evet, atın konum gelsinler, vermiyor ama adres versinler. Şimdi şş dedi. Bakalım. Imposter! İkimiz imposter çıktık. İkimiz imposter çıktık. Yes, yes, yes.
Hiç böyle şans olamazdı.
Evet, hiçbir zaman olmazdı işte bu. Aha.
Selamun aleyküm.
Demir, sen benim yanıma gelsen, neredesin sen?
Ben buradayım.
My Foxy'yim ben. Gel yanıma. Gel, gel my Foxy. Gelsene sen benim yanıma.
Kanka gizli gizli bulunmamız gerekiyor ama.
Sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gel.
Oha kanka, bir tövbe bismillahirrahmanirrahim birisi. Tamam gel.
Gel yanıma gel. Gel gel gel. Aşağıdayım. Gel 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 gel.
Kanka burada birisi var.
Kestim.
Oyun bitti.
E kazandık.
Abi, hepimiz oyundan çıkmışız zaten.
Adamların hepsi oyundan çıkmış. Play again de.
Play again dedim.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın.
Onu ben çoktan söyledim.
Ben duymadım aga.
Tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup videoyu like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçtik, devam edelim. Şimdi bekliyoruz.
Herkes çıktı oğlum.
O merkez çıktı. E ben ne anladım bu işten? Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde gelip geleceğim. Evet arkadaşlar, bulduktan sonra hızlı bir şekilde startımızı verdik ve giriyoruz arkadaşlar. Giremiyor. No.
Benimki girdi.
No. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. 18 saat bekledikten sonra Allah'ıma şükürler olsun ki yapabildik.
Evet.
Hızlı bir şekilde giriyoruz, bakalım kim imposter çıkacak. Demir imposter.
Sadece ben tek imposter.
Evet, Demir tek imposter. Beni öldürmezsen.
Of.
Kanka beni öldürmezsen sevinirim. Tamam, ben pembeyim kanka. Beni öldürme.
Hangisi?
Bak. Ha bak, buyum kanka ben. Bak. Bak arkana bak, arkana. Bu benim.
Gördüm.
Beni gördün mü beni? Bir süre yerimde uçtu. Kanka ben buyum, ben buyum, öldürme beni, öldürme beni, ben buyum. Ne yapıyorsun orada? Dur geliyorum.
Ya abi. Ya yapma ya. Ya hiç kimse gitmiyor geride.
Ben gittim. Tamam. Yapın orayı, yapın çabuk çabuk çabuk, koş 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 koş. Sen the ball. Demir sen onu al. Gördüm. Ya ben onu reportlayayım mı? Tamam arkadaşlar.
Hocam kimi öldürdü?
Arkadaşlar Demir reportladı. Kanka bence şuna verek.
Tamam ona veriyorum.
Ben bunu
Herkes Demir diyecek kesin ya. Herkes beni diyecek.
Kanka senden kimse şüphelenmedi. Ben bir tane adamın önünde vente girdim. Ben imposter değilim. Ben venti temizlemek için girebiliyorum. Ama beni at... Kanka bunu.
Ben verdim ona. Aa, mesajlarda kim diyorlar?
Bakıyoruz
Jumping Jumping diyor.
Jumping kim? Jumping bu.
O onu şey diyorlar şu an.
Ha, Demir sen değilsin. Tam kurtuldun.
Tamam, ben değilim, ben değilim. Çok güzel. Ben imposter'ın kralıyım ya.
Bizimki gitti. Bizim oy verdiğimiz gitti.
Finalastik, finalastik. Finalastik, bay bay.
Dur, kimse gitmemiş olabilir. Kimse gitmedi ya. Öf.
Ya.
Gördüm orada skip'e iki kişi basmış yani hani geçmeye iki kişi basmış. O yüzden bir süre uçumda Demir kanka ben Evet, en mantıklısı o.
Görev yapıyormuş gibi yapacağım.
Arkadaşlar bu arada böyle imposter hani oyunların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim.
Ya abi, çok güzel bir yerde geldin yani. Gerçekten bravo sana. Dur, ben de görev yapıyorum. Hiç kimse gelmez, çok iyi.
Kanka benden kaçıyor. Beni imposter olarak gördüler galiba. Kanka onu öldür. Yukarıdakini öldür. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. O gideni kanka öldürmen lazım. O gideni benden şüphelendi çünkü, onu öldür. Aferin. Onu mu öldürdün?
Ha, onu öldürdüm.
O mordu ama hatırladığıma göre.
Evet. Kesin
Ha ha, bu evet, çok, çok sağ ol. Çok sağ ol.
Kesin var ya, kesin beni diyecekler. Hep report diyorum ya.
Evet, sen hep, bence hep keşke ben reportlasaydım. Seni diyebilirler şu an.
Bakalım şu an ne diyebilirler.
Şu an yüksek ihtimalle seni diyebilirler. Kanka ben şu jump skin'i verelim.
Tamam.
Ona vereceğiz.
Jump skin diyelim hemen biz bunu.
Bunu hızlı bir şekilde ver. Kanka self report dedi. İsi bana self report. Kanka veriyorlar şu an. Şu an veriyorlar arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet. 4, 3, 3 de verdi. Ne diyor? Yes dedi. Niye yes dedi?
Ben Deniz verebiliyoruz.
Kanka iki kişi sana vermiş, kurtuldun.
Oo. Ben jumping size vermeseydim ben gidiyordum. Kanka ben artık şey oynamak gerekiyor.
Ben vermeseydim gidiyordum bu arada.
Evet.
Ben şu an vermeseydim ölmüştük. Kanka ben artık report diyorum. Tamam mı? Bir tanesini ben reportlayacağım. Diğerleri kalanlarını sen yaparsın. Ben vent'e girdim şu an. Vent dolanabiliyorum ben. Kanka üstümde senin. Onu öldürmen lazım.
Kanka 14 saniye var.
Tamam, onun dibinde dolaş, böyle arkadaş canlısı olmaya çalış. Ben çıkacağım şimdi ventten çünkü.
Herkes benden tetikleniyor şu an.
Bir süre.
Abi iki kişi niye geldi ya?
Kanka hayır, ben varım, bekle bekle. Ben buradayım, ben buradayım. Onu öldür, ben reportlayacağım.
Öldüreyim mi?
<laughs>
Çok iyi yaptık. Çok iyi yaptık. Abi bu kim yani? Ben anlamadım ki kim öldürdü.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kanka çıtır çıtır öldürür mü?
Kanka Finale'de ver. Finale'de ver. Şu Finalist'e ver.
Bence Jumping Sink'e devam edelim abi. Zaten onlar da ilk tur bence şüphelenmişlerdi.
Evet, jumping olabilir. Evet, jumping ski ver ben.
Aha. Kim diyorlar ya?
Beni diyemezler çünkü ben hani ayda yılda bir reportladım. O yüzden beni söylemeleri biraz mantıksız olur.
Yani.
Tamam, verdiler.
Aa.
Bana vermiş olamazlar şimdi. Çok saçma olur.
Ben Jumping Sink'e verdim.
Ben de ona verdim. Bir kişi vermedi şu an sadece. İki kişi bana vermiş.
O iki kişi sana vermiş.
Ama bunlar şey olarak herhalde Allah'tan Jumpsing'e biz ikimiz verdik de oradan kurtulduk.
Evet.
Onlar herhalde şey düşünüyor. Reportlayan kişi herhalde çıkıyor.
Evet.
Ve bir de birkaç kişi beni şey vente girerken gördü.
Evet, çok güzel. Bak şu sahillikte birlikte dolaşırsak kanka sen gel, yeşil adamı öldüreceğiz. Sen gel. Ben şöyle.
Tam neredesin? Neredesin? Ben seni görüyorum.
Şey şu buradayım. Tamam mı? Görev yapıyormuşum gibi yapacağım.
Neredesin? Dur geleceğim.
Ha oradayım.
Sen bekle. Ben şurada görev yapıyorum. Bir dakika ben şu an gerçekten görev yapıyorum kanka.
Kaçma kaçma. Tamam ben şu an şey yapıyorum.
Sen biraz etrafı kolla istiyorsan. Tamam, ben görevi yaptım. Sen neredesin?
Burada bir şeyler varsa çok güzel. Ama kanka ben admindeyim. Aa, geçtim senin şeyde geçtim.
Admini nerede?
Tamam elektrik odasındasın şu an. Yok odadayız. Kim bastı lan?
Biri bastı. Biri bastı.
Kesin gördü. Aa!
Sen şeye mi girdin? Vente mi girdin?
Yok vente girmedim. Ben onu kovaladım ya. İyi bok ettim ya.
Aa. Kanka ölebilirsin.
Evet öleceğim galiba.
Bence kanka reportlayan kişiye verirler diye düşünüyorum. O yüzden reportlayan kişiye verelim.
Tamam okey. En iyisi en mantıklı.
Çünkü sonuçta biri ölmemiş. Ver reportlayan kişiye. O seni hani takip etsen bile hani kanka bir... Evet.
Aha.
Evet, reportlayan kişiye verdiler. Reportlayan kişi gidiyor.
Yes. Yes.
Bak gördün mü? Senden kimse şüphelenmemiş demek ki. Reportlayan kişi gitti.
Kendi kazdı kuyuya kendisi düştü ya.
Bak şimdi. Imposter değil. İşte böyle kandırırlar. Abi. Demir.
Aa, onlar oraya gitmişler.
Kanka bu pembe benim zaten biliyorsun.
Dur ben görev yapıyorum şu an burada sanki.
Sen yap. Ben de şurada bir görev yapacağım.
Tamam oraya girdi. Ben bitirdim görevimi. Bu nerede abi? Abi niye bu kadar çok fazla süre veriyorlar ya? Dur ben şuraya yapıyormuşum sanki.
Tamam ben şuraya gidiyorum. Ben buraya yapıyorum.
Bak 8 saniye vardı, gitme. Frenelasti'yi öldüreyim mi?
Ben yanında olacağım. Direkt reportlayabilirim sanki.
Deniz gel. Vur report. Vur report.
Allah bilir. Bu arada bana şu an çok kötü verebilirler.
Evet, sana çok kötü verecekler.
O final lastik bizim bildiğimiz o. Değil mi?
Evet o.
Demir. Kaneşeye veriyorsun. Bir tek o kaldı zaten.
Kanıt 90. Aa evet, biz kazanmış oluyoruz garanti.
Sen kazanıyorsun, ben değil.
Evet ama sağ ol kanka. Çünkü sen şey yapmasaydın.
Evet, çok zor olur. Sen çünkü kaç defa eğlendin. Ver buna.
Evet. Verdim, bu otomatik olarak gidecek.
Evet, gidecek o. O bana verdi, gördün mü?
Evet. Ama o gidiyor.
Evet, o gidiyor. Imposter kazanıyor.
Evet.
Beni öldürmezsen kazanıyorsun. Ama istiyorsan bir son kıyağını yap ha. Kazandın.
Victory. Helal. Şimdi play again mi diyelim?
Kazandın. Play again diyoruz hemen arkadaşlar. Tamam, bekliyoruz arkadaşlarımızı. Bir sura yanımda koydum.
Hadi inşallah şimdi Deniz çıkar.
Çıkacağım inşallah. Tak bir lambon kalp. Vazgeçmek çok sofistik. Uuu, dalı bir. Dur bekle bakalım. Giriyorlar, az kaldı. Hadi girsinler daha fazla. Gir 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 gir. Giriyorlar daha fazla. Gir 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 gir.
Aa girdi.
Tamam.
Ya waiting for host.
Oh, fullendi fullendi. Bir kişi çıktı sadece. Oğlum hadi.
Birisi daha girdi.
Ya oğlum bir çıkıp çıkıp giriyor.
<laughs>
Bu ne ya? Hadi.
Ya.
Aa, yeter. Oh.
Oh ya Allah şükür.
Tamam arkadaşlar, şükür. Hadi imposter kim çıkacak bakalım.
Hadi bakalım inşallah. Kim çıkacak? İnşallah Deniz çıkar.
İnşallah ben çıkarım, evet. Ben çünkü çıkarsam çok büyük kurnazlığa getiririm hepsini.
İnşallah iki tane impostor vardır. Aa, hadi bakalım.
Hadi bakalım kim çıkıyor.
Crave.
Ya ben değilim ya.
Ay.
Öf öf.
Ya ben de enginar oldum ben.
Ben de Engineer oldum.
<laughs> Enginar yiyelim hadi.
<laughs> Ya. Engineer bu arada vent'e gidebiliyorsan biliyorsun değil mi?
Evet. Yerinde
Damır.
Dur, benim nerede görevlerim var?
Öldü.
Elektriğinde görevim var, adminde görevim var, sweep kart görevim var. Elektrik görevini yapalım. Hemen görevimizi yapalım. Kanka bu arada solda şey görebiliyorsun ne görevi yapacağını.
Kanka onu da ben zaten biliyorum.
Evet, bilmiyorsan söyleyeyim ya.
Oğlum gir hadi.
Ya abi niye basıyorsunuz ya?
Ya boş yere basmayın arkadaş. Aa!
Aa.
Mor ölmüş.
Kanka şu fiziki Spike.
O çok kötü bir şeye benziyor.
Evet. O çünkü 58 level. Oha, adam 100 senedir oynuyor.
Kim diyorlar?
Body I am create me diyor.
Kanka Fizi diyelim.
Skip vote diyor.
Kanka seçim başladı bu arada.
Vegelin elektrik dur Vegelin dedim. Vegelin kim Vegelin?
Kanka Fi.
Vegelin. Ya dur bebe. Kanka ben buna verdim.
Ben Fizi Spike'a verdim.
Ben şu adamlar hani adamların şeyine göre gittim orada. Maybe belki diyor. Vegelin imposter diyor. Dur Vegelin kim? Evet Vegelin tamam, benim verdiğim adama imposter diyorlar. Hadi inşallah o çıkar. O çıkar da yeni tura başlarız. Tamam herkes ona vermiş. 100 kişi ona vermiş kanka.
Oha.
Bir tek sen bir de başkası diğerine vermiş. Kanka bence o imposter. Çok belli etti diye düşünüyorum.
Emre bastı.
Imposter. Evet imposter işte bu.
Çok belli etmiş.
İşte çok belli etti. Zaten 100 kişi ona verdi. Imposter işte.
Play game diyelim o zaman.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben yeni şeyler alabiliyorum kendime.
Ben de alabilirim.
GG kolaydı diyor. Hiç kolaydı değildi.
9 kişiyiz.
Yes yes diyorlar. Her gün beni yiyorlar. Hadi bakalım.
2 kişi daha girdi.
Evet birkaç kişi daha gelirse. 12, 13 oldu. 13, 15.
14 oldu.
15 hadi girelim. Bir süre 15 desem. Aha giriyor.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar inşallah ben imposter olurum. İnşallah ben imposter olursam var ya.
Evet.
Seni var ya. Imposter hadi bakayım inşallah ben olurum imposter. Birazdan şiş der.
Şşş, at dedik.
Evet arkadaşlar şimdi hızlıca giriyoruz. 20. dakikada zaten videomuz sonlanacak ama 20 bak bu zaten 20 dakika olur falan diye düşünüyorum.
Hadi bakalım kim geliyor.
İşte dedik.
Krem çıktı.
Ya abi yeter artık 18 senedir.
Allah'ım yarabbim. Sadece ben mi çıktım ya?
Evet 18 senedir ben imposter çıkamadım yani. Ben gerçekten böyle bir şey görmedim.
Abi hemen admin'e girelim. Sevim kart güven. Abi şunu bir söyle.
Evet <laughs> benim de.
Görev. Ay dondurma gel. Ay bak benim 11 yaş doğum günümü kutluyor.
Abi 180 saattir gidemedim bir admin anasını satayım. Bu kim? Mehmet Akif Ersoy. Hemen. Oğlum olmuyor. Mehmet abi. Aha oldu. O.
Olmadı.
Kanka.
Oldu.
Biri öldürmüşler. Birini öldürmüşler.
Trigger ne oluyor? Ne oluyor?
Birini öldürmüşler. Koş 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 koş. Some the balls.
Aha.
Evet, birini reportladılar, biri ölüyor, birini öldürmüşler. Oğlum ben zannettim bir an aynı şey yapmışız. Arkadaşlar bu arada ben yeni şey aldım arkaya. Kim diyor? Bakalım kim?
Charlie is Greenwich. Yani Charlie is Greenwich.
Bence kanka buna veriyorum ben.
Ona mı?
Evet, bence reportlayan kişi her zaman yes, ona verdiler.
Ona verdi. Bakalım impostor mu?
Bence o imposter. Hadi. Oğlum hadi ya.
Oyun dondu ya.
Yo.
Arkadaşlar oyun dondu galiba.
Arkadaşlar bir şey geliyor. Arkadaşlar beni oyuna almadılar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.